Arkadaşlar merhabalar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Windows 7 format USB'si nasıl hazırlayabilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak videonun açıklama kısmına şu gördüğünüz ISO'yu bırakacağım. Yani şu siteden indirin demeyeceğim. Direkt ISO linkini vereceğim. Oradan indireceksiniz. Çünkü bazı arkadaşlar profesyonel kurmak istiyor. Home kurmak isteyenler var. O yüzden ben de bütün herkese bir çözüm olsun diye şuraya bir tüm mimarilerin olduğu bir ISO dosyası buldum. Bunu sizle paylaşacağım. Oradan indireceksiniz. İsterseniz 32 bit profesyonel kurarsınız. İsterseniz 64 bit home kurarsınız. O size kalmış. Dediğim gibi orada hem 32 hem 64 bit olacak. Yani hepsi bir yerde olacak. İlk olarak yapmanız gerekenler en az bir 8 GB USB flash belleğiniz olması gerekiyor. Şöyle görüyorsunuz, bende var. Bunu biçimlendirmeye gerek yok. Sizde de dolu olabilir. Çünkü Rufus programı indireceğiz birazdan. Onunla ISO dosyasını yazdırırken otomatik biçimlendirecek zaten. Dediğim gibi şimdi bir tane de USB belleğimiz var. Şimdi bir de bunun için bir program gerekiyor bize. ISO dosyasını yazdırmamız için. Şöyle Google'a girelim. Buraya Rufus yazıyoruz. Rufus yazdıktan sonra şöyle ilk sayfada Rufus IE diye bir site çıkıyor. Şurada Off Download yazıyor. Buraya girdiğinde en üst tarafta 3.20 var. Bunu tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi iniyor. Basit bir şekilde. İndikten sonra programı sağ tıklayıp çalıştırıyoruz. Şimdi şöyle, zaten bilgisayarınızda Windows 7 varsa MBR'dır. Yani bilgisayarınız eskidir. UEFI desteği vermiyordur. O yüzden zaten şuradan disk ya da ISO yansıması var. Buradan seç dediğimizde şu masa üstüne geldiğimizde ISO'yu seçiyoruz. Setup diye. Buraya zaten MBR direkt geliyor. Çünkü Windows 7'lerde <laughs> UEFI desteği yok. O yüzden yani MBR yazdırmanız gerekiyor. Burada bir başka bir ayar yapmanız gerekiyor. Sadece programı açıyoruz. Şuraya MBR seçiyoruz. Yani zaten otomatik seçiyor. İsterseniz buraya isim verebilirsiniz. Windows 7, işte Windows 7 format USB diyebilirsiniz. Oraya da yazmak isterseniz. Başlat dediğinizde zaten burada diyor ki içindeki veriler yok edilecek diyor. Yani zaten burada biçimlendirecek dediğim gibi. Evet diyoruz. Ve biçimlendirme işlemi başlıyor. Burada videoyu hızlandıracağım. Sonra USB bellekle formatı başlatacağım. Ve size nasıl ekran olduğunu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, format ekranında görüntü böyle. Gördüğünüz gibi Starter, Home, Home Basic, Home Premium, Ultima, Profesyonel bütün sürümler var. İstediğiniz sürümü buradan yükleyebilirsiniz. 32 ise 32, 64 ise 64. Bu arada sadece VL sonunda VL yazanlar değil de direkt normal profesyonel kuracaksanız profesyonel seçin. VL olanları seçmeyin. Windows 10'u yükseltirken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.